Evet, Antep'e geldik şu an. Sıcaklık çok güzel.
Tam kıvamında.
Çok, evet, tam kıvamında. Burada yemek yiyeceğiz.
Yasin bastoncu.
Evet, yemek yiyeceğiz. Götürmek için biz buradan hep eşyalar alıyoruz. Yiyecekler alıyoruz, dolmalıklar. Hepsini size paylaşacağız zaten.
Merhabalar. Şu baston ne kadar acaba?
Evet, şimdi küşleme yemeye gideceğiz. Hiç denemedik onu. 3 defa Antep'e geldik ama yemedik. Şimdi İmam Çağdaş'ta olacağız. Evet, küşleme sipariş ettik. Önden lahmacun sipariş ettim. Küşleme bu arada bilmeyenler için ben de ilk defa yiyeceğim. Buradan şuraya kadar bonfile tarzında et oluyor.
Koyun. Koyunun.
Koyunun.
Of of of.
Bakalım. Valla ben biraz daha yiyeceğim buradan ha.
Bakayım tadına. Bakacağım.
Teşekkürler.
Gel bak.
Evet, ekmek yemiyorum normalde biliyorsunuz. Ama bu son durağımızda bu geleneği bozacağım.
Nasıl?
Önce yağını yedim. Şimdi ete geçiyorum. Vallahi çok merak ediyorum ya. Çok heyecanlıyım ya. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani lokum gibi et derler ya. Tam o kısmı çok güzel. Aynı sakız gibi değil mi? Çiğneniyor.
Evet.
Çok güzel. Evet, yemeğimizi yedik. Hesabımızı ödedik. Hesap 268 TL. Küşleme 120 TL porsiyonu. Çaylar ikram, salata da ikram vardı. Sular yanılmıyorsam 9, 6 TL'ydi. Evet, 6 TL. 268 TL ödedik. Normal yani. Etin çünkü en iyi yerinde. Ama kesinlikle yenmesi gerekiyor. Biz de ilk defa yedik. Çok doyurucu bu arada.
Yasin ne alacağım? Lahmacun ben yapıyorum da şöyle atıyorum ya. Şu en alttaki ne kadar? Ben gördüm.
Evet, her yerden bakır sesleri yükseliyor.
Bu arada bunu aldık. İlknur bana lahmacun yapacak bununla. Şöyle. 130 lira mıydı? 130 lira.
Ustasınız?
Ben 15 yıldır bu mesleği yapıyorum. Baba mesleği efendim. Küçük horoz mu? Yok bizde. Baba mesleği olduğu için 15 yıldır mesleğin içerisindeyim.
Vallahi dedem çok beğenecek. Elinize sağlık.
İyi günlerde kullansın. Bunun ağacı ceviz ağacı.
Tamam.
Üzerindekiler tatlı su midyesi. Bu sarı olan teller de bronz tel. Tek tek üzerine ağaca işleniyor.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meni, verem ettin yar beni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürürdün beni gelin. Bahçalardan saz olur, gül açılır yaz olur. Bahçalardan saz olur, gül açılır yaz olur. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Gülün ömrü az olur. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürürdün beni gelin. Bahçalarda meleme, yar göksün düğmeleme. Bahçalarda meleme, yar göksün düğmeleme. Ölürsem kanlım sendin, gözlerin sürmeleme, gözlerin sürmeleme. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürürdün beni gelin.
Ne?
Çok güzel ya.
Bak.
Güzel.
Uzun zamandır istediğim Yemenileri buldum. Aslında biliyor musunuz, ben bu modeli geçen sene buraya geldiğimde bir ayakkabıcı yaptırmak istedim ama yapamayacağını söylemişti. Ama bugün ben kendim buldum. Arabamızı da buraya park ettik. Hemen şehir meydanında. Buradan şimdi Karaman'a doğru, ama ilk önce tabii ki beyranımızı içeceğiz, dondurmamızı içeceğiz. Sonra da Karaman'a doğru yolcuyuz. Yasin, seni bastonla döverim. Yasin bastonla yürü lan.
Bunları bak açar düşeceğim.
Yürü lan. Ve günün son öğününü yiyeceğimiz mekana geldik.
Evet, Kelebek bizim her sene geldiğimiz, şimdi telleyeceğimiz bir yer. Çünkü biz bol acılı, bol sarımsaklı bir beyran içeceğiz burada.
Evet. Burada şöyle de söylüyorlar. Metanet diye bir yer var. Oranınki de çok iyi. Biz onu denedik ama yine de ben buranınkini daha çok sevdim.
Evet.
Zaten çoğu kişi de kararsız kalıyor. Burası mı orası mı kararsız kalıyor ama bence burası.
Merhaba.
Vallahi Yasin, muhteşem şekilde buhar geliyor.
Evet.
Çök, çök, ilk ben yiyeceğim.
Tamam.
Hep ilk sen yiyorsun.
Evet. Evet.
Güzel.
Şimdi şunu bir söyleyeyim önce, bunu yemeden önce. Ben çiğ köfteyi sadece etli seviyorum. Ama etli yasakmış. Her yerde soruyoruz, hep etsiz oluyor. Güzel. Ama etli çok daha güzel bence. Sence Ekmek?
Doğru söylemek gerekirse Mardin'de yediğimiz çok güzeldi.
Bu da güzel ya. Bu bizim oraya biraz benziyor. Yaptığımız, kendi yaptığımıza benziyor.
Evet. Sayın seyirciler.
Beyran içeceğiz, beyran içeceğiz. Evet, en sevdiğim yemeklerden bir tanesi beyran. Buna çorba denmiyormuş burada, buna yemek deniyor. O kadar çok canım çekiyor ki var ya, bütün hücrelerim bunu çekiyor ha.
Yasin burnundaki lekeyi fark ettiyseniz tatlı bulduğum için silmedim.
Ne lekesi?
Yasin sürpriz.
Tamam. Evet, kelle kavurma ikramı da varmış. Geçen sene yoktu. Değil mi? Yeni mi bu?
Herkese mi veriyorsunuz?
Evet, herkese. Bütün masalarımıza müessesemizde.
Ne güzel. Oo.
Eskiden yoktu ama değil mi? Yeni oldu galiba.
Her zaman vardı.
Allah Allah. Biz ikisi...
Siz geldiğinizde kalmamış olabilir.
Ha, tamam. Biz iki sefer geldik. Bizde yoktu. Şansımıza bu sefer var. Hemen tadına bakalım. İlk defa yiyeceğiz. Evet, hani YouTube kanalımız var. Abo. Vallahi kelle kavurma var ya.
Muhteşem.
Tam bizim yemek var ya. Tam güzel ha. Gerçekten var ya. Yağlı yağlı bakın böyle. Oo, süper.
Şimdi var ya ben ya buna var ya bayılıyorum ya.
Şu an Yasin'e sinir oluyorum çünkü onu çekiyorum, yemek yiyemiyorum.
Vallahi. Hayır bunu bekliyor. Bak, elim titriyor bak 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 elim titriyor bak. Elim titriyor resmen ha. Vallahi bak ha. İlknur böyle şeyleri sevmiyor benim.
Seviyorum.
Yemeğe böyle çok aşırı sevdiğimi böyle bir aynen böyle bir seremoni yapıyorum yemek yemeden önce, çok gıcık oluyor ona.
Ha evet. Çok değişik bir ilişkisi var yemekle.
Bak, bu da çok acı. Birazdan terleyeceğim ben.
Limon sıksana. Yani karışmak gibi olmasın da.
Ha, doğru. Limonu unuttum bak, gerçekten doğru diyorsun. Vallahi. Ben İlknur'a hep diyorum yani kamera dışında ben kebaptan bile çok seviyorum beyranı.
Ben de. Bu arada ben bunu bitiriyorum.
Acısı boğazımı yaktı ama çok mükemmel.
Yalnız önceden tırnaklı pide alıyorduk değil mi?
Evet, bu ekmeği ben hiç görmedim ben işte aynen.
Neyse ekmek yemeyelim.
Zaten ekmek aynen ben de yemeyeceğim.
Yasin Bey, terlediniz mi?
Çok acı.
Yasin bana bak be. Dur. Yasin gözüne bak. <laughs> Yasin ya. Yemek yerken perişan oldum.
Ama devam edeceğim.
Ve bir kez de bir tane daha sipariş etti, hatta daha acısını. Yasin sen delisin. Ama ben seni böyle deli halini seviyorum. Bakın bir.
Şimdi buna bol bol acı koydum. Zaten acı vardı kendinden.
Yasin yerim, ölürüm ama yine yerim diyorsun yani.
Evet. Biraz da limon sıkalım.
Oh, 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 oh. Yasin ölmeye hazır.
Çok güzel ya. Anlatamam böyle var ya. Ya şuna bakın şuna ah ah. Adamlar düşünün ya. Adamlar yanına beyin kavurması veriyor. Böyle bir şey var mı ya? Yani mükemmel ya.
Üst level değil mi?
Yani gerçekten çok güzel.
Mağara açıldı.
Oh.
Bakın be. Yasin bize bir odaklanır mısın? Bir bak bir. Tamam. Ellerine bakar mısınız? Ya yemek yerken böyle bir şey var mı? Adam kendinden geçiyor. Tüm kıyafetleri yemek lekesi. Bunu söyleyebilirim. Her yemek masasına oturduğumda sanki çocukmuş gibi Yasin üstüne dikkat et diyor. Ama doğrusu ütülerken falan da o lekeleri görünce şirin buluyorum. Bu adam yemek yerken uçuyor. Uçuyor yemek yerken.
Allah.
İlknur nasıl zayıf kalsın bu dertle, bu dertle. Nere gidem vay anam vay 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 vay.
Ah çok güzel ya. Kendimi var ya madde bağımlısı gibi hissediyorum var ya. Vallahi bak.
Şimdi bana doğruyu söyleyin. Yasin bu yemek yerken ki bakış şekli olsun şey olsun. Yani böyle korkutmuyor mu sizi? Ben bazen kendi kocamdan korkuyorum. Bir dakika, bir dakika. Şimdi şu damlacı çekmem lazım. Bana bak bir.
Beyran tanesi 50 TL. Su 3 liraymış. İyiymiş. Ama beyran 50 TL çok güzel. Yani birazcık pahalı ama çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Full et.
Yani full et doğru. Hiç mezeler falan var.
Mezeler.
Ama tadı inanılmaz ya. Çok güzel. Elim falan titriyor yani zevkten. Onu söyleyebilirim.
Abi şu an beyran yapıyoruz. Kelle paça. Şu an ocakta alev alacak şey iç yağı abi. İç yağı yakacak usta size. Şov amaçlı zaten bu. Normalde de orada beyran var, kelle paça var. İç yağ tabana döşeriz abi. Üstüne pirinç koyarız. Üstüne et koyarız. Beyranı anlatıyorum. Oradan ustamız kemik suyu, et suyu. Orada acı var, sarımsak var ama isteğinize bağlı acısı, sarımsağı. Hiç atmayabiliriz, atabiliriz. Ama bizim önerimiz olsa, azar da olsa atılması tadını alabilmeniz için.
My God.
Bu şov amaçlı bir görüntü oluyor.
Ama mükemmeldi.
Evet abi.
Biraz korktuk ama.
Evet, sivri misafirlerimize böyle ufak bir hediye gibi bir şey oluyor yani.
O neydi be? O neydi gördünüz mü?
<laughs> Yani bizim etimiz günlük taze gelir.
Evet.
Her şeyimiz günlük taze. O yüzden bir de ustalarımızın elleri de çok lezzetli, yapan ustalarımız.
Bence yine bir farkı var.
Hepsi. Evet, doğrudur abi.
Çünkü ben çok yerde içtim. Ya 27 yıl gezdim.
Eyvallah abi.
Her yerde beyran içtim yani. Çoğu yerde içtim.
Doğrudur abi. Tabii şimdi bir de Antep gibi her yerde olmaz.
Ya Antep'te de yo, içtim. Antep'te de farklı yerde içtim.
Evet, doğrudur abi, doğrudur. Ya işte o da ustalarımızdan kaynaklanıyor.
Evet çok güzel.
Yani kullanılan malzemeden kaynaklanır abi. Pirinç olsun, eti olsun. Kullanılan pul biberden bile fark eder yani.
Güzel abi, kolay gelsin. Evet, bir an önceki şoku atlattık.
Yemeğimizi tam şurada yedik.
Evet.
Şimdi burada künefe yiyecek ya. Yok neydi?
Evet. Hayır, katmer yiyeceğim. Bir an önce şoku, daha yeni şoku atlattık.
Katmer yiyecek. Aa, dur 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 dur.
Evet. Evet.
Yasin bu nedir? Şunlar. Şu ve şu. Ne bu leke?
Daha yeni şovu gördünüz. Şimdi burada
Bir dakika, ağzı da salçalı. Nasıl bir heyecanla geldiyse bu tatlı yemeğe.
evet.
Çünkü restoran hemen şurada. Biz hemen tatlıcıya geldik yanındaki.
Evet.
Lütfen ağzını bir çekmem gerekiyor. Allah seni bildiği gibi yapsın Yasin. Yürü. Yürü lan.
Oo. Ben bir de koyu çay alabilir miyim demle?
Evet, şimdi katmer yiyeceğiz. Ve ben almayayım.
Yasin sen katmer bu şekilde sütle ikram ediliyor.
Şimdi katmer yiyeceğiz. Şimdi katmerden önce bir şey söylemek istiyorum. Daha yeni beyran içtik. Beyin kavurması verdiler yanına. Şimdi buradaki mezeye bak. İlk defa böyle bir meze görüyorum.
Şunları ben yedim tabii ki.
Yani tabii ki biraz tırtıklandı bir fare yüzünden. Ama yani içinden şey bile, greyfurt bile var yani yanında. İlginç değil mi? Vallahi şimdi bu var ya gerçekten bunun
Ben şu ortasından alayım.
yani var ya. Geçen sene de buradan almıştık. Çok güzel tadı gerçekten. Hiç ağır değil bir de, biliyor musunuz? Kağıt gibi gördüğünüz gibi çok hiç ağır değil.
Sağ olun. Bir de Gaziantep'te çaydan...
Şu süt müydü ki? Süt, normal süt değil mi bu?
Yasin benim lafımı niye bölüyorsun? Gaziantep'te bardakların boyu küçük. Şu kadar. Süt.
Evet. Ancak şu an bir şey oldu. Çaktırma.
Ne oldu?
Bardak bayağı bir yağlı.
Şuna.
Evet. Biraz tiksindim ben.
Meret var ya şu Meret kendini yedirtiyor. Normalde biz bunun yarısını tabak paket yaptıralım dedik ama yedik. Şunu da ben yedim.
Sen de yemiyordun sözde.
Ben de yemiyordum sözde. Ama vallahi efsaneymiş ya.
Yarısını sen yedin.
Efsaneymiş demeyeyim, efsane yani.
Evet, katmer yedik. Gerçekten çok güzel. Fiyatı bir tepsi 100 lira. Yanına tabii muzu falan var zaten, görmüşsünüz de aynı. Bence çok uygun, çok güzel. Gerçek kaymaklı, kaymağı falan bol yani. Süperdi gerçekten, güzeldi.
Hadi gidelim, hadi hadi. Ben bittim, mahvoldum, yoruldum. Yasin beni eve götür. Şunu da yiyelim. Beni eve götür.
Evet, turumuzun sonuna geldik. Antep turumuzun sonuna geldik. Buradan şoklu dondurma aldık. Geçen sene de burada bitirmiştik Antep şeyimizi, turumuzu. Bu sene de burada bitiriyoruz. Yine aynı şekilde bunu yiyoruz. Hatta intro videomuz bu çoğu şeyde.
Son durumum bu.
Öyle fotoğraf çekmiyoruz, video çekiyoruz.
Tamam, fotoğraf isterim mi? İsterim ben fotoğraf Yasin.
Tamam.